Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte P U B G'de silah modu oynayacağız. Hangarda. Hoş geldiniz. Ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor günleriniz? Umarım iyi gidiyordur.
Welcome to P U B G Mobile.
Bugün beraber dün çiğ köfte yoğurmuştuk beraber. Hep beraber. Bugün de sizlerle birlikte P U B G oynayacağız. Bakalım nasıl gidecek. Oğlum ateş etme. Yapma yapma.
Team match, let's go.
Tamam bak hacım, ben şuradan pısı pısı oynayacağım. Bekle bak.
Point for the red team.
Ben bir pısayım. Nereden geliyor bunlar? Hani oğlum yok. Tamam aldım ben. O da beni aldı.
Fire!
Ölüyorum.
Reloading!
Kim öldü lan? Tamam aldım ben onu. Hacı. Niye tutuyorsun?
No mercy!
Al işte. Oğlum bak. Beni benim arkama geçme. Ananı satayım, hiç sevmediğim şey. Ama bak sen benim çalıyorsun. Bak adam şurada.
Killing spree!
Kaç canı kaldı onun?
The red team is unstoppable!
Ben niye orada şu adam gibi bir şeyler gördüm. Adam arkada, adam sağdan gidiyor. Adamı aldım. Beni çok tilt ediyorlar. Beni çok tilt ediyorlar. Allah çarpsın çok tilt ediyorlar beni. Ananızı satacağım.
The red team doesn't have a lot of time left. Killing spree for the red team.
Ya bak. Oğlum göt korkusuna saklanarak oynanmaz lan bu oyun. Bu ad-, bu adam bir yerlerde. Pusuyor bu. Ne oldu? Ne oldu ha? Pusarak oynamaz oğlum bu oyun.
Cover me! Killing spree for the blue team! Cover me!
Nerede? Bekle bekle. Tamam aldım ben onu.
Reloading!
Ananı satacağım. Tekli, tekli daha iyi. Tekli daha iyi ama ben niye onu değiştirdim ki? Ananı satayım. Ya küfür etmemek için kendimi zor tutuyorum. Oğlum yürü bak. İki kişi olsak alamaz. Birisinde tava var. Bunda tava var. Kaçın. Uzaktan oynayın. Uzaktan oynayın bak. Uzaktan oynayın. Anam. Tam bir maç daha gireceğiz. Bir maç daha. Şimdi adamlar elli, otuz, on bir, on yedi, on altı, on beş, on yedi, kırk. Bir ben kırk seviyeyim ha.
Welcome to P U B G Mobile.
Bak üç kişiyiz. dört olduk. üç kişiler. Ama onlar bak onlar Arap, biz Türk.
Türkler Araplara karşı.
Team match, let's go.
Hacı bak anan bak.
Blue team has scored for the first time.
Kim kimi aldı? Kim kimi aldı? Kim kimi aldı? Hepsini ben alacağım. Kayayak oynuyorlar bunlar. Beni koru, beni koru. Beni koru. Ölmesi lazımdı onun. Ne yapıyorsunuz? Fake etkisi mi yaratıyorsunuz, yaratmaya çalışıyorsunuz? Hmm. Hmm. Ya ananı seni satacağım valla bit pazarında. Şu koca götünü çek, vuramıyorum adamları.
Cover me!
Hadi. Çıkın bir yerden. Bak. Adama... Tamam. Tamam, sen en büyüksün sen. Sen var ya sen cümle alem cümle alem seni konuşacak bundan sonra.
Reloading! Cover me!
Ya ananı senin. Nerede ateş ediyorsunuz mesela?
Ha? Oğlum yatma kalk. Tecavüz ederler sana. Ne yapacağız abi? Bekleyen mi? Tamam aldım ben bunları. Sen bak yer değiştirelim bak benim can az ya. Bak az ya canım az ya yer değiştirelim. Anlamıyor musun sen beni? Ha? Bak aynı taktik. Güzel gidiyoruz şu an. Bak tamam benim ölmem bir şey anlamı... Ka- ka- kazanıyoruz tamam mı? Bak. Aynı taktik devam edelim. Ben bu silahı sevmiyorum yalnız. Bak bak. Tamam aldım aldım. Kim vurdu lan onu? Abi beni tavalayacaklar. Beni tavalay... Bak ölme. Gerizekalı oyun bitti. Yapmayın. Bire kardeşler yapmayın. Ne oynuyorum ne oynuyorum ne oynuyorum? Silahın daha kütüphane açılmadı. Bak. Hangar. Hangar daha iyi. Takımların maçı. Ama şunu takmak istiyorum. Da. Abi benim daha. Abi sen vardır belki lan. Bir dakika dur bakayım. Sen bir geç şuraya. Yo açık değil. Abi yeni diyorsun sen, ne yeni mesela? Bu mu? Hayır bana o lazım diye bana bu lazım. Hadi bulamadım mı daha? İyi buldu.
Welcome to P U B G Mobile.
İki kişiyiz. Dört kişiler. Dörde iki. Dörde dört. Hele şu ya. Ya ben birader bir eee, kontrol etmek için geliyorum da. Ne tür silahlarınız var? Bir bakmak istiyorum. Tamam, hepsinde tarama da var. Keskin nişancı olanlar da var galiba. Yanlış görmediysem.
Let's go.
Birader. Ben pusacağım. Aa, bomba. Öyle oğlum artık.
Killing spree for the blue team! Cover me!
Can basmak istiyorum bir. Bir can basmak istiyorum. Bir can basmak istiyorum. Ya nasıl? Ateş ettim. Bak sen beni blokluyorsun. Sen beni bloklarken ben ateş edemem, tamam mı? Ben nefret ettiğim şeyler.
Killing spree for the blue team!
Bak bak, Allah'ım yarabbim. Oğlum ne oluyor size? Tamam, bir can basam, bir can basam canımız olsun. Hala birinciyiz, hala en iyisiyiz. Yalnız gösterin bana kendinizi. Hadi bekliyorum.
Tamam, onu da aldım. Şu an çok iyi gidiyoruz. Ama can basmam lazım.
Killing spree for the blue team!
Çıkartın başınızı. Çaldın. Beni benden çaldın. Dikkatimi dağıtıyorsun. Yusuf, dikkatimi dağıtıyorsun.
Cover me! Reloading!
Hala en iyisiyim. Yusuf iki bin numara. Bırakalım da ölsün.
Doesn't have a lot of time left.
Great.
Ölmen lazım ama. Ah. Bir bomba yakışmaz mı oraya? Tamam. Çok güzeldi. Kaç? on beş leş. Aa, en iyisiyim, en iyisiyim. Evet. Evet arkadaşlar, daha fazla bu tarzlarda videoların gelmesini istiyorsanız like atma bak. Yeni silah açmışız. Burada mı aç? Hayır hayır. Şunu al. Şunu kuşan. Tamam, lazım olacak bu. Şunu kuşan. Tamam. Dediğim gibi arkadaşlar, daha fazla bu tarzlarda videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.